Merhaba arkadaşlar, Hipernova T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Işık. Bugün sizle birlikte şey Sandbox Strateji Tactics oynayacağız. Arkadaşlar uzun süredir video çekmiyorum çünkü tatile gitmiştik. Ondan dolayı çekemiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir tur değiştireyim. Şimdi ben biraz video durduracağım. Sonra gelirim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Şimdi şunları şuraya yollayacağım. Şunları da şuraya. Böyle of. Sonra ıı, Avrupa'da şunları şuraya yollayayım. Tamam. On. Bu kadar param birikmiş. Sekiz. Yo da almayacağım bundan şimdilik. İki tur sonra bir şeyler satın alacağım arkadaşlar. Hadi ben gene tur çalıyor. Aa, Almanlar ne kadar gelişmiş. Ruslarla savaşıyorlar hatta. Ama arkadaşlar bir de Almanlar şeyi çıkarma yaptı Norveç'e. Asker çıkarmış. O sırada o kadar birliğiniz var. Nasıl işgal etmiyorsunuz? Nasıl savaşmıyorsunuz anlayamıyorum. Bu İsveç de eziğinin önde giden ha. Neyse arkadaşlar, ben tura devam edeyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi hava kuvvetlerini harcamak istiyorum ben parayı. iki yüze. Arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi ıı, bunları buraya yollayacağız. Afrika'ya geleyim. Afrika'da da şunları Siva'ya yollayayım. Siva stratejik bir yer. Oradan takviye çağırabileceğim yani arkadaşlar. Afrika'da şu an çok güçlüyüm yeni konu. Bakın şu kadar toprağım oldu bile. Avrupa'da da iyiyim. Uf. Bunlar dursun böyle. Oha, oha, oha. Şu Almanları bir döveyim ben. Kovayım. altmış iki param var. Onu biriktireceğim ben. Hava kuvvetlerini harcamam gerekiyor arkadaşlar. Geçen de oynadığımda hava kuvvetleriyle öyle bombaladım ki Almanları. Ya batıda askerleri kalmadı neredeyse. Çok az askeri kaldı. Doğuda esas güçleri vardı o zaman. Şimdi batıda bunların güçleri çoğunluğu.
Almanya olduğunda ben bir keresinde arkadaşlar Fransa'nın kuzeyini almıştım. Ee, şu Polonya'yı almıştım. Güneyde azıcık toprak almıştım. Nereler almıştım hatırlamıyorum. Danimarka'yı da almıştım. Bitmişti o kadar. Sonra İngilizler çıkarma yapıyor biri buralara arada sırada. Neyse arkadaşlar ben gene aman turu şey yapayım. Devam ettireceğim birazdan. Evet arkadaşlar sıra bitti. Şimdi şuraya geri asker çıkaracağım. Uf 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 uf. Aldım ha. Şu şeyleri de alırım. Şimdi Avrupa'da ne durumdayım? Oh. Şimdi şurada. Bunları buraya alayım. Paramı şunu neyi harcasam? üç yüz elli biriktireceğim. Kesin kararım bu yani şu an. yedi tane hava kuvveti alırım onlardan. Oh. Şuraya yollayacağım şunları da. Bunları da şuraya yollayacağım. Bu, bu. Yeneriz biz, daha güçlüyüz Alman botlarının gemilerinden. Neyse arkadaşlar ben yine durduruyorum. Ve devam edeceğim gene. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi İtalyanlar ve şeyler Fransızlar takviye topladı. Şunları yollayayım şuraya. Benim önce yapmam gereken bir iş daha var. Gerçi onun için beklemem gerek şimdilik. İki tur sonra onu yapabileceğim. Menzil de yetmiyor. Daha neler. Şimdi şunları şuraya yollayacağım. Tamam arkadaşlar şimdi devam edeceğim. Tur bitti. Ben sonra gene gelirim. Arkadaşlar bu arada daha çok strateji tactics videoları gelmesini istiyorsanız lütfen lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir tanecik de yorum bırakırsanız sevinirim. Evet arkadaşlar geri geldim. Bardiya'yı işgal ettim. Avrupa'da daha hiçbir şey yapmadım. Şimdi yedi tane şey alacağım. Askeri şey. Aman bombardıman çalıştı. Evet arkadaşlar işte. Bir çağırdım bir şimdi. Bir süre durdurmak zorunda kaldım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz böyle? Burada Alexandra'da güç de toplayacağım. Gireceğim ahanda şeye kadar, Tripoli. Neden bu kadar fazla İtalyan geliyor bizi yenmek için mi ya? Keşke şey olsa. Başka geçebilecek bir yer. Yok işte. Keşke Girit'e falan çıkarma yapabilsem. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir süre oynadım. Bir tek Afrika kaldı şu an oynamadım, hamle yapmadım. Orada da yapacağım şimdi. Aman hayır. Hı. Tobruk'u işgal ettim. Tobruk alındı. Ah şimdi Tripoli'ye kadar gideceğim. Ha, İtalyanlar bölmüşler kuvvetlerini. İyi olmuş. On tane uçak. Neyse hallederiz bunları. Ay dur, aklıma şey geldi. Arkadaşlar ben daha demin Amerika olmuştum. Bundan birkaç saat önce oynadığımda. Tunus'tan Gabes'i, Zuara'yı şuraları da işgal etmiştim. Tripoli ile Galamasi. Şuralar benim de. Temcon, Sidi Bel Abbes de benimdi. Ve şu şey, şurası, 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 şu Markeç, Cara, şurası, şurası, şurası ve şurası da benimdi yani. Arada kalan üç tanesi de. Ha bir de Algeria benimdi. İtalyanlar çıkarma yapmıştı. İspanyollar pardon. Sadece İspanyollardan arındırmıştım orayı. Yani adam gel alacağım. Tamam. Şimdi sıramız bitsin. Evet arkadaşlar sıram geldi. Şimdi e, Derna'yı işgal edeceğim. Derna'yı aldım. İçindeki ordu İtalyanları da yok ettim. Oh. Şimdi e, Aa, Paris'e girmiş Almanlar. Şimdi şunları şuraya yollayayım. Şunları alayım şuraya koyayım. Hmm, yüz altmış ikiye. Şimdi bunu da buraya. Bunu buraya. on ikilik yaptık şimdi burada. otuz ikiye, yirmi beşe şunu Porto Dağı'na göndereyim. Tamam. Şunları da şuraya. Okey. Hızlı oynayacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi benim şurada gemilerim vardı Akdeniz'de. Ha. Onları şuraya yollayacağım.
Tamam. Şimdi sıraya gene vereceğim. Arkadaşlar Amerikalılar Roma'yı işgal etmiş bu arada. Sıra bende arkadaşlar, bakın. Ben Şili'yi işgal ettim. Sonra aa, şunları şuraya çekeyim. Evet, şunları şöyle göndereyim. Bunlar burada hazır. Okey. Bunları şuraya yollayayım. Bunları da şuraya yollayayım. Oh. Şu bunlar değil. Aman. Tamam. Şimdi şunları da şuraya bombalayayım. Neredeyse batırıyor ama gemileri. Porto Dağı'na göndereceğim şunları. Tamam. seksene şunu alayım. Şuraya koyayım. kırkı bekleyeceğim. Arkadaşlar. Şu gemileri de şuraya yollayayım. Tamam. Bu da şuraya gitsin. O, o, tamam. Oldu bakalım. Şimdi arkadaşlar gene sırayı çeviriyorum. Arkadaşlar sıra gene bana geldi. Şuradaki gemilerim batıyor. Ya batacak yani. Şuraya yollayayım. Tamam. Sonra ıı, Avrupa'da sekiz. Tamam. Sonracım başka. Şunları da bunları almayacağım. Bir birlik kaldı ya boşta. Neyse şunu da alayım. Glasgow atayım. Bunları atayım şuraya. Tamam. Sonra bunları buraya yollayacağım. Sonra ıh, Bunları da şuraya bombalayacağım. Şunlarla da şurayı bombalayacağım. Oh. Batacak bu gemiler büyük ihtimalle. Evet, dokuz Alman gemisini daha batırdım. Ama Portekiz mi çıkarma yapmış? Buraları Portekiz işgal etmiş gün. Avrupa'dan çıktılar tabi. Polonya bu kadar güçlü mü ya? Ne, neye izin vermiş bu şeyler ya? Ruslar falan. Bu kadar güçlenmiş vallahi Polonya. Finlandiya'yı da almış Ruslar. Norveç. Norveç iyi durumda yalnız. İsveç eziliyor. Neyse arkadaşlar. Son bir tur daha oynayıp videomuzun sonuna geleceğim. Arkadaşlar vallahi bakın Akdeniz'deki birliklerim yok edilmemiş. Bunlar batırır. Bunlar ne durumda? O, arkadaşlar. Burayı işgal edeceğim. Almanları çıkarmış olduk. Böylece Zoar'a kaldı bir tek. Amerikalılar Zoar'ı işgal eder. Herhalde. Sonra Avrupa'ya giderim. Burada bir şey yok önemli. Bunları şuraya yollayayım. Şunları şuraya. Bunları Liverpool'a. Liverpool'a. Bir birlik şuraya. Şöyle. Şunlar şuraya. Dört asker. Tamam. yetmiş para kaldı. Onlarla da üç tane uçak alalım bari. Şuraya atalım. Tamam arkadaşlar. Şunlar hareket etsin ve videomuzun sonuna gelelim. on iki oldu. Hadi son bir tur daha oynayacağım arkadaşlar. Şu bir takviyeler geldi gelmesi için. Sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar İtalyanlar şeyi almış. Şu Fort Medellin ile şurayı. Şuraya işgal ettim şurayı. Sonra e, takviyeler Aman. Şunları şuraya. Tamam. Bunlar da buraya. Tamam. Hmm. Güzelliğe de şunları alalım. Bunları da şuraya atayım. Tamam. Bunları Belfast'a göndereceğim. Nerede? Neyse. Aman dur, bitmedi bitmedi bitmedi. Şurayı da bombalamak istiyorum. Şunları da bombalamıyorlar. Menzili yetmiyor galiba. Neyse ben de bunlarla bombalayayım. Bir dahaki turda oynasam bitecek şu an arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Eğer daha fazla Sandbox Strateji Tactics videosu gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.